Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ARK Survival Evolved'da herkesin, yani herkesin demeyeyim, birçok kişinin yaşadığı F P S sorununu nasıl giderebileceğinizi, iyi bir şekilde optimizasyon nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Bu çoğu, e, sistemlerde işe yarıyor. Yani şöyle bir yüzdeye vurduğumuzda yüzde doksan başarılı oluyor. Yapacağımız işlemler çok basit arkadaşlar. E, videonun altında da paylaşacağım. Videonun altında paylaştım. E, dosyayı oyunun kurulu olduğu klasöre kopyalamanız yeterli olacak. Bunu en kolay şekilde nasıl yapabilirsiniz size bunu anlatacağım. Ee, dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar Steam'i açıp şöyle kütüphaneye gireyim. Ark Survivor diyoruz. Özellikler, yerel dosyalar, yerel dosyalardan yerel dosyalara göz ata tıklıyorum. Şimdi ben de çoklu monitör olduğu için diğer monitöre geçti. Burada Shooter Game'in içine giriyoruz. Shooter Game'in içinde Saved, kayıt dosyaları. Buradan config'e giriyoruz. Config'den Windows No Editor. Ben klasör, yani dosyaları zaten buraya atmıştım. Ee, bunu işlemi yapmadan önce arkadaşlar kesinlikle size şunu tavsiye ediyorum. Şu iki dosyayı bir klasör açıp, e, yedeğin içine alırsanız, şurada bende kopyaları da var gördüğünüz gibi. Ne olur ne olmaz diye ben de kopyalamıştım ama kullanmama gerek kalmadı. E, yedeklerimizi aldıktan sonra arkadaşlar RAR'lı dosyanın içindeki, yani RAR dosyamızı açıyoruz. RAR dosyamızın içinde iki tane dosya var. Engine ve Game User Settings. Bunlar optimize edilmiş ayarlar arkadaşlar. Ee, bu iki dosyayı da şöyle alayım. Kopyaladım. Ana oyunun kurulu olduğu root'a yapıştırıyorum. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu açalım bakalım kaç F P S'te oynayacağız. Kapattık. Bir saniye. Şöyle hatta ayarla diyeyim. Tamam. Okeydir. Oyunumuzu açalım. Yani buradan çoğu kişi No Sky efekti oynuyor. Ben de açıkçası optimize etmeden önce bunda oynuyordum. Şimdi ortalama minimum yani elli otuz F P S'in altına hiç düştüğümü hatırlamıyorum. Çok nadir bu optimizasyonu yaptıktan sonra. Direkt normal bir şekilde açıyorum oyunu. Bunu siz kendi sisteminize göre ayarlayabilirsiniz. Benim size tavsiye edeceğim dört gigabayt RAM olabilir ya da No Sky efekti açabilirsiniz. Şu arka girdik. Ben burada kendi oynadığım server'ı seçeceğim arkadaşlar. Ah, bekleyelim. Bu server'ı tavsiye ederim arkadaşlar. Server'daki avantaj şu: tame'leme aşırı kolay. Yani üç x'de kastettiği, hani normal bir tame'lemeye göre üç kat daha kolay tame'leyebiliyorsunuz.
Hop, ne oldu? Ee, bu bizim ayardan değil arkadaşlar. Nedense yani en son birkaç update'ten sonra bazen bunu yapıyor ama hani burada enerjiniz veya bir şeyiniz gitmiyor. Ee, bir on on beş saniye içinde oyun kendini toplayıp normal hale dönüyor. Ee, bakalım. Hadi düzel. Düzel, düzel, düzel. Boğulmayalım, boğulmuyor derken. Heh, düzeldi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunda bir takılma herhangi bir şey yok. Arkadaşlar şu an ben ayarlarda Epic oynuyorum. Ee, burada dikkat etmeniz gereken General Shadow ile Terrain Shadow. Bunları low'da tutun. Bir de şu kod var arkadaşlar. Bunu videonun altında da yazacağım. Bu kod size artı beş ila on F P S arası bir artış sağlayacak. Ee, gördüğünüz gibi oyun gayet akıcı, takılma yok ki ben de şu an videoyu kaydetmeme rağmen bir yandan da ekran kartı video için kullanıyor. Yani anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bunu kullanın. Umarım işinize yarayacaktır. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.